Merhaba, ben bu kanalın moderatörüyüm. Çoğumuzun zaman zaman yaşadığı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kendini yalnız hissetmek. Ben de hayatımın bazı dönemlerinde bunu deneyimledim ve biliyorum, yalnız hissetmek gerçekten zor olabiliyor. Bu kanalı açmamın nedeni de tam olarak bu. Günümüz şartlarında pek çok insanın benim gibi hissettiğini düşünerek elimden geldiğince kısa ve anlaşılır bilgilerle size biraz ışık tutmak, rehberlik etmek. Burada paylaştığım bilgiler yalnızca resmi sağlık kaynaklarına dayanıyor. Ben tedavi veya reçete sunmuyorum. Amacım sizi doğru soruları sorabilecek hale getirmek. Kesin tanı ve tedavi için mutlaka bir doktora başvurmanız gerekiyor. Ama buradaysanız yalnız değilsiniz. Bu kanal sizin için güvenli bir rehber, zamanınıza ve sağlığınıza saygı duyarak yanınızda olmaya çalışıyor. Ben buradayım, siz de buradasınız. Birlikte daha güçlü olabiliriz.